Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan Sevinç. Bugün sizlerle Minecraft Sade Survival'ın üçüncü bölümündeyiz. Bugün yanımda e, yorumlara yazın bu köpeğin ismi ne olsun arkadaşlar. Köpeğin ismi ne olmasını istiyorsanız yorumlara bırakmayı unutmayın. E, şöyle şuradan şunu oduna çevirelim. Bu bölümde biraz maden yapacağız. Bu arada şurası yarım kaldı. Orayı bir tamamlayıp madene ineceğiz. Ee, bu arada ben de, e, şimdi videolarda ses kalitesi o kadar iyi olmayabilir. Fakat yeni bir mikrofon alacağım. O zaman ses kalitesi daha iyi olacak. Size bunun garantisini verebilirim. Konuşamadım nedense. Of, şimdi şu ağaçları kestikten sonra maden ineceğiz. Bu arada e, bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada e, yorumlarda belirtin hangi tür videolar istiyorsunuz. Ben de ona göre videolar çekeyim yani. Yoksa böyle karışıyor çektiğim videolar, işte TikTok videoları, teori videoları, oyun videoları. Bu kanalda her tür video çekeceğim. Yani oyun videosu çekeceğim, şey videosu çekeceğim, her tür. Yani hangisini istiyorsanız izleyin. Hangisini beğeniyorsanız. Evet. Bu arada bu videolar hiç izlenmiyor ve videolara hiç like gelmiyor. Ee, abonem de hiç artmıyor. Çünkü ben daha YouTube'da yeniyim ve haklısınız, beni tanımıyorsunuz. Kim olduğumu, nasıl video çekeceğim tanımıyorsunuz beni. Ama emin olun ki size çok güzel videolar çıkartacağım. Şunları. Okey. Güzel. Ee, kazma.
Kır. Şunu kır. Kır. Ee, alamıyoruz. Şunları bir yukarı atalım. Tamam. Şimdi şuradan yatağı al. Ee, şunu şuraya. Şunu da şuraya koyalım. Sonra yatağımı şuraya koyacağım. Aa, geceymiş hava. Tam herhalde yeterli bu kadar alan bize. Daha hiçbir şeyimiz yok zaten. Şuradan gerekli şeyleri alacağım. Tamam. Bunlar gerekli şeyler. Bunları bırak. Tamamdır. Evet, hazır. Madene iniyoruz. Taş balta da alalım yanımıza. Ne olur ne olmaz. Taş kazma balta ne? Çubuk var. Tamam. Ee, crafting table'ı koy. Tamam, gidiyoruz. Acil bir durum olmadıkça yemeyeceğim etleri. Ve geldik. Kılıç var. Şimdi şunları bir kazalım.
Allah'ım inşallah elmas buluruz ya. Şu an kaçıncı katmandayız ki? Bir dakika. Shift F üç. Nerede yazıyor? Bir dakika, ben şu an bulamadım. Hı. kırk birincideyiz. Biraz daha aşağıya inersek elmas çıkma olasılığı yüksek. Aşağıya inmeye o kadar çok cesaret edemiyorum çünkü geçen bölüm burada çok kötü savaş çıkmıştı birinci bölümde. Tabi o ses kaydı hatalı olduğu için hızlandırmıştı. Git git gelme git hoş. Git lan. Aa, ölme ölme lan, nasıl ölmüyor ölmüyor bunlar. Lan oha oha, kaç demeç vurdum, kaç demeç vurdum. Kaç demeç vurdum. Kaç demeç vurdum. Yuh yuh. Yuh, kılıcım kırılacak artık. Seçenekler. Ee, hayır. Zorluğu ben kolay yapacağım ya. Bu ne? Yuh. Bu arada ok yapmamız gerek bizim artık. Yoksa bir dakika. Şu an bir maden çıkmazına mı giriyorum yani? Bir sürü maden çıkacak. Ve ben de topla toplayacağım. Toplayacağım devamlı ve bitmeyecek. Sanırım şu an öyle bir yere gidiyorum. Ben buradan bir, iki, üç, dört. Evet, haklıymışım. Buralarda elmas ol-, da olabilir, lav da olabilir. Bilemeyiz. yirmi ikinci bloktayız. İnelim ya, zarar olmaz, inelim.
Aha toprak çıktı. Yok pek yok. Aa, on birdeyiz şu an. Bir blok yukarı çık. Buraları kazdığımız zaman ne ara gel? Hayır bak. Aa. Bana ne? Korktum ya. Tam konuşuyorum bak geldi ha. on ikinci blokta kazarsak böyle etrafımıza elmas çıkması gerekiyormuş. Ben hemen bir crafting yapayım. Tamam. Şimdi üstümüzdekilerin canı e işte var. Bizim için on bir. Böyle biraz tam bir tane yukarıdan kazmamız lazım. Allah Allah. Ya abi bu bölüm bulacağız elmas ama ne zaman o belli değil işte. Şimdi o yüzden demir kazmamı harcamayacağım. Güzel.
Şu an on üçteyiz. Şu an on ikincideyiz. Ve elmas olması lazım. Her türlü şey çıkabilir burada. Aha, aha. Yoksa elmas bulduk. Bir dakika. Bunların arkasında e, elmas oluyor diye biliyorum yani. Etrafında elmas oluyor diye biliyorum. Redstone bloklarının. Kas. Aha, bir tane daha. Evet. Evet, kazı çalışmaları başlasın. Burada bir yerde elmas var. Eminim. Böyle kazacağım abi. Gerçekten kazacağım. Daha kazmam kırılmadan şöyle bir merdiven kazayım. Hemen. Şimdi üç kere üç dokuz. bir, ee, dokuz.
Şuradan. Heh. Şöyle koyduk. Güzel. Ocağa gel. Altınları koy. Tamam. Şimdi şuradan inelim aşağı. Ya arayacağız buraları. Başka bir yol. Aha. Elmas yok. Bir şöyle kazmaya başladığımız. Heh, buralara. Çift on iki, aynen buralara aramamız lazım. Ara. Yok, elmas bulamayacağız galiba bu bölümde abi. Her yeri kazdım ya. Arkadaşlar şimdi ben burayı hızlandırıyorum. Ee, elmas bulabilirsem hızlandıracağım. Bulurum, bulamazsam çıkacağız yukarı. Şimdi burayı hızlandırıyorum ben.
Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Evet, elmas bulamayınca ben dedim yeter artık, çok aradık. Bittim bu şey dedim. Bıraktım aramayı. Hemen uyuyalım şurada. Bir dakika. Kaydın kaç dakika olduğuna bakacağım. Ya şu an yirmi dakika civarında bir şey oldu. Küçük küçük küçük. Ben dışarıda inek avlamaya gidiyorum. Evet ya, yok. Çift yok ve bilemiyorum yani. Buradakileri değil de şu, şu ileridekileri. Hemen şunları bir keselim. Hmm. Başka bir yolu yok yani. Ne bileyim. Aa, arı kovanı, bir dakika. Gel lan buraya ha. Arı kovanı.
Neyle yap nasıl yapılıyordu? Makas. Hatırlamıyorum. Gel balon. Aha, bu ne lan? Çok garip bir yere geldik abi. Bir dakika, burası ne böyle? Tamam, burada kocaman bir maden var. Oo, Nether, Nether portalı buldum. Abi Nether portalı buldum. Bir dakika. Şu ağlayan obsidyen mi? Vay be. Sandık. Bir dakika. Evet. Of of, çok güzel şeyler bulduk. Oy. Gel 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 gel. Şunu al. Giyemiyoruz. Bir dakika. Burayı kaybetmememiz lazım. Ve buranın bir koordinatlarını alacağım ben. Tamam, aldım. Güzel. Şimdi gidelim. Abi burada kocaman bir maden var. Yemeğimiz hiç yok. Geleceğiz buraya. Geleceğiz. Koordinatları aldım. Of. Nether portalı bulduk. Tek yapmamız gereken elmas kazma bulmak, yapmak. Abi şansa bak. Evet, şimdi şöyle gidelim. Uf, ganimet buldum, köpüş. Ne olacak şimdi buna?
Şunu al, şunu da al. Tamam. Şimdi şuradan sandık. Neden abi? Ha. Hemen şöyle. Ee, şimdi şu körükten şunu al, şunu al. Tamam. Şimdi keskinlik kaybolma laneti. Kaybolma laneti ne acaba? Bilmiyorum. Öpüş. Çıkalım şimdi buradan. Ee, kaç dakika olmuş kayıt? yirmi sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar yeter. Yani uzun oldu nasıl olsa video bayağı olmuş. Bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ee, bay bay. Şöyle şuradan evin içine gireyim. Evet. Bay bay.